Merhaba, ben Turhan Özen. Liberal Demokrat Parti'den Avrupa Milletvekili adayım Londra'dan. Mayıs ayının 22'sinde olacak bu seçimler. Yerel seçimlerle aynı günde gerçekleşiyor. Liberal Demokratlar Avrupa Parlamentosu seçimlerinde diğer partilerin hepsinden farklı bir çizgide. Diğer partilerin hepsi kesin bir şekilde İngiltere'nin Avrupa Parlamentosu'nda aktif bir rol oynaması konusunda güçlü bir söylem ortaya koyamıyorlar. Özellikle Conservative Party Avrupa Birliği'nden çıkma ihtimalini dahi konuşuyor. Liberal Demokrat Parti olarak biz Avrupa Birliği'nin içerisinde olmaktan dolayı çok büyük bir finansal avantaj elde ettiğimizi düşünüyoruz ve içerisinde mücadele ederek İngiltere'nin çok daha başarılı olacağına inanıyoruz. Dışarıda kalmanın İngiltere'ye zararlı olacağına inanıyoruz. Kampanyamız bu çizgide devam ediyor. 2012'den beri ben adayım ve diğer liberal demokrat arkadaşlarla birlikte Londra'nın her mahallesini, her bölgesini gezerek bu duruşumuzu, Avrupa Parlamentosu ile ilgili görüşlerimizi insanlarımızla paylaşıyoruz.